Mangal Evim sayfasından hayırlı cumartesi akşamlar diliyoruz. Eşimizi, dostumuzu, sevenlerimizi, müşterilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Mutlu bir cumartesi akşamı diliyoruz. Evet, aynen Elmas Hanım bilindiği gibi gene iş başında. Maşallah kesiyor. Elmas Hanım kolay gelsin canım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Karışık mı yapıyorsun Elmas Hanım?
Karışık yapıyorum. Karışığımız 25 lira.
Kaç çeşit var?
4 çeşitimiz var.
Ne var içinde?
Pirzolamız var. Kelebeğimiz var. Kanadımız var. Kelebeğimiz var. 4 çeşit.
İsteyene beyaz et var.
Çok güzel. Beyaz etimiz var göğüs. Ondan sonra mükemmel bir karışığımız var.
4 çeşit salatan var, öyle mi?
4 çeşit salatamız var.
Şimdi bu Çetinkaya Tekstil Fabrikası'na gidiyor.
Çetinkaya Tekstil fabrikasına haftada 3 gün 4 gün yemek gönderiyoruz. Memnunlar. Salatamız 3-4 çeşit güzelce.
4 çeşit.
Bir ekmek, yarım kilo kanat karışık, salatası, ekmeği, kolası, içeceği 18 liradan paket yapıyoruz.
İçeceği. Bir adamı rahat doyurur.
Bir adamı daha çok rahat doyurur. Çok rahat doyurur.
Aynen öyle. Şöyle bir de ürünlerimize bakalım. Ürünlerimiz birinci sınıf Şempilis kalitesiyle, Mangal Evim güvencesiyle, Elmas Gökçe'nin hizmetiyle. Bugün Elmas Gökçe tam kadro iş başında.
Tam kadro iş başındayım. Allah izin verirse oğlumun düğünü var.
Maşallah maşallah.
Onun için hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Masraflar çok.
Ekim ayının 10'unda, Ekim ayının 10'unda düğünün var. Öyle mi? O yüzden mi?
İnşallah.
Tam kadro çalışıyorsun Elmas Hanım.
Evet, tam kadro çalışıyorum ki çocuğun eksiği gediği var ufak tefek.
Onları tamamlayacağım.
Onları tamamlıyoruz.
Allah kolaylık versin Elmas Hanım. Başarılar diliyoruz.
Sağ olsun oğlum çalışıyor. Kendi ihtiyaçlarını görüyor ama anne baba olarak da ufak tefek biz de ihtiyaçlarını yapıyor.
Üstümüze düşeni.
Ufakları yapıyor. Büyükleri herkes kendi yapsın.
Tabii canım, herkes elini taşının altına koyacak ki her şeyin kıymetini bilecek. Yoksa kıymet olmaz. Evlerden gelen Elmas Hanım ürünleri kaça pişiriyor?
Evlerden gelen ürünlerimizi 10 liraya pişiriyorum.
Kilosunu.
Balık sezonumuz başlamıştır. Bugün iki sefer balık siparişi aldım. Siz telefon açıyorsunuz, ne tür balık yiyorsanız ben balıkçıdan alıyorum, pişiriyorum, salatasını koyuyorum, ekmeğini koyuyorum, evinize hizmetimizi sunuyoruz. Balık sezonumuz başlamıştır arkadaşlar.
Afiyet olsun. Tüm ürünlerimiz birinci sınıftır. Günlük gelir. Günlük gelir, günlük biter, günlük hazırlanır. Çok
Balık çeşitimiz ne var Elmas Hanım?
işte çupra var, levrek var, alabalık var,
Çupra, levrek, alabalık, hamsi, istavrit.
hamsi var, istavrit var. Bunların hepsini ızgarada yapıyoruz.
Hamsiyi de kendi temizlettirecek, doğru mu?
Herkes kendi temizletip getiriyor. Ben de burada pişirip gönderiyorum.
Ama isteyene biz kendimiz hazırlıyor, temizlettiriyor, salatasını koyuyoruz. Ekmeğini koyuyoruz tabi. 4 tane çatal, 4 peçete, 4 ıslak mendil.
Islak mendiller. Unutma ıslak mendilleri.
Tabi canım, orada şimdi yemekhanede yemek vermezler. Vermedikleri için de çatal kaşık bulamayız, doğru mu? Izgara köftemizin kilosu 60 lira. Adana kebabın kilosu 80 lira. Tavuk pirzola 27, et pirzola 80 lira. Kanadımız birinci sınıf 35 lira. Evet, Ali Temur. Canlı ve seri. O da servis elemanı çıktı. Çiftlik kasabasının <laughs> ilçesinden. Servis elemanı. Evet Doğan Bey, başın sağ olsun.
Sağ ol abi.
Allah korktuğundan kurtarsın. Doğan Bey'in de babaannesi vefat etti.
Dostlar sağ olsun abi. Covid-19'a yenik düştü anneannemiz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah.
Yaşlı.
Yaşlıydı zaten, 90 yaşına yakındı.
Ondan dolayı Allah götürür.
Üzülecek bir şey yok.
Ya işte zaman her şeye bir sebep kılıyor işte.
İşimizin başındayız.
Doğan Bey'in aynen.
Burada mangal evimde devam. Bir servis numaramızı bir söyleyelim. 536 831 63 14 arkadaşlar, bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Şehir içi, Bortoki, Terminal Toki, Set Evler, Murad Evler, her tarafa servisimiz vardır. Bora sadece ücret alıyoruz. 5 lira ile 7 arasında değişiyor. Cüzi bir miktar. Siz değerli müşterilerimizi buraya bekliyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz sizlere. Şunlara bir bak ya, şunlara. Derya kuzusu ya. Bu tok adamı acıktırır ya.
Maşallah. Biz de tekrardan Doğan Bey'e başın sağ olsun diyoruz.
Evet, sağ ol abi, sağ ol abi.
Allah korktuğundan kurtarsın, cennet mekanı olsun. Allah günahlarını, tahsilatını affetsin inşallah.
Amin, amin abi.
Çayımız var mı?
Duamız, çayımız var. Tekrar bir daha demleyelim Elmas Hanım.
Vallahi
Sen çay iste. Evet Mustafa Bey.
ben çaysızlıktan öleceğim.
Bu da bizim Mustafa Bey, Murtandılı. Servis elemanlarımızdan, güzide insanlardan. Evet Mustafa Bey, nasıl buldun yavrum? Mangalım, dur bakayım şurada. İndir onları. Tüfek omza gibi tuttun ha. Üniformayı takmış. Geliyor ustam. Evet. Mangal evimi nasıl buldun yavrum? Hoş. Nezi? Nezi? Güzel. Ürünler kaliteli. Doğru mu? Seviyorsun. Bir aile ortamı var. Tamam.
Sedat Bostan Sayın Müdürüm, Allah razı olsun. Cenab-ı Allah herkesten razı olsun. Kuzu şişimiz Sayın Müdürüm bak. Parıl parıl parlıyor. Neden? Kuzu şişi olduğu için. Tavuk şişimiz. Bu kuzu şişin her birisi şişi 10 lira. Servise 2 şiş koyuyoruz 20 lira. Tavuk şişte 7 lira. Servise 2 şiş koyuyoruz 15 lira. Kuzu şiş aynı zaten. Ürünler kendini gösteriyor. 11 lira şişi. İki tanesi 22 lira. Bu da şişin servisi. Yanında 4 çeşit salatamız var. Adana kebap her biri dürüm 10 lira. Servise 2 şiş, 2 ekmek koyuyoruz. Bu da 20 lira. Ciğerlerimizi görüyorsunuz. Ürünlerimiz hepsi birinci sınıf. Kuzu eti, kuzu ciğeri, birinci sınıf A kalite kanat ve incik, beyaz et zaten ürünlerin renginden belli. Kalitenin kalite olduğu, birinci sınıf olduğu. Sayın Müdürüm, bekliyoruz müdürüm. 2 sene oldu, bir türlü bir teşrif edemediniz. Yoğunsunuz ama yapacak da bir şey yok. Tabi burayı da unutmamak lazım. Yine destekliyorsun. Allah razı olsun. Ayrıca teşekkür ediyoruz. Kiloyla kebap, kiloyla tavuk, kiloyla balık, kiloyla köfte. Evlerden gelenleri pişiriyoruz. 10 lira sade pişirim ücreti alıyoruz. Allah razı olsun Sayın Sedat Hocam. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz Sayın Müdürüm. Servislerimiz çıktı mı hanım? Evet, servislerimiz çıkmıştır.
Sar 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 sar.
Servislerimiz çıkmıştır. Çetinkaya çalışanların afiyet olsun diyoruz. Bir adam rahat doyurur.
Böylece bir kişiye ait, bir kişiye ait bir tane ekmeğimiz var, kolası var, 4 çeşit salatası var.
Ekmek koy bir tane de.
Bir kişiye aittir, 18 liradır servisimiz.
Yanında da içeceği var.
Çetinkaya fabrikasına haftada 3 kere 4 kere götürüyoruz. Böyle fabrikada yemek pişmeyen yerler varsa biz hizmete hazırız. Alo demeleri yeter.
Teşekkür ederiz Elmas Hanım. Ellerine, yüreğine sağlık. Ekmek koy canım. Her birinin üstüne bir tane ekmek koy.
Koyduk koyduk.
Her birinin üstüne. Ayrı mı sardınız ekmeği?
Herhalde içine.
Ayrı mı sardın?
Üstüne, hayır hayır, üstüne konacak.
Dur. Üstüne koyacak işte. Sayın hocam birer tane de ekmek koyuyoruz. Zaten o da yeter. Salatası, ekmeği, içeceği. Adam başı. Koy şunu da. Ver onları Elmas Hanım. Bir tane daha çıkart onu. Evet, bir tane pide.
Ver şunları ustam da saralım.
Koy onları dostum. Evet, katılanlara, izleyenlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Mangal evime bekliyoruz. Numaramızı bir daha tekrarlayalım. Biz 0539 638 93 99. Sedat Hocam Doğan başın sağ olsun diyor. Duydun mu Doğan Bey?
Sağ ol abim, Allah razı olsun abim.
Evet. Bir ara görev yapmıştın işte o okulda biliyorsun.
Evet.
Sayın Müdürüme teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Herkese Allah'a emanet ediyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Hayırlı akşamlar.